Ya oğlum bu ne biçim yarış ya? Vallahi biz bizim Fikret'ten katıldık ama. Vallahi. Lan Fikret.
Recep abi neredesin Recep abi?
Arkandayım lan.
Ha tamam vardım abi.
Arkandayım arkandayım. Gidelim gidelim.
Yavaşladım abi.
Az yavaşla. Bir öpücük kondurayım şuna. Dur. Oh. Hadi bakayım sefanı sür. Bas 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 bas. Dur dur ben de farları yakayım. Allah. Allah'ım ya Rabbim şu dağın bereketine, şu dağın büyüklüğüne bak ya. Ya bu dört buçukta başlatacaklar yarışı. Saat dört buçuk olmamış, bir şey olmamış. Haksızlık ya. Düz mü gidiyoruz?
O ne bileyim Recep abi gitti ya. Zaten sonuncu olduk herhalde.
Ya ben bir telefondan konuştum. Allah'ım ya. Tamam. Ya oğlum bu. Ya bu ne kadar yüksek ya. Allah Allah göremiyorum ki. Ne kadar yüksektir la bu Fikret.
Vallahi çok güzel herhalde.
Bakayım. Of Çeto. Vallahi yarışı da kazanamadık oğlum ya.
Efendim.
Motor yarışına girdiydik, onu da kazanamadık.
Evet abi.
Bir telefonla konuşuyordum. Bütün aksilikler beni buluyor anasını satayım ya. Dertleşelim diye buraya geldim zaten. Seninle az bir konuşalım, az bir dertleşelim. Bakalım. Of. Oğlum hayatımda hiçbir şey düzgün gitmiyor ya. Vallahi hiçbir şey düzgün gitmiyor. Of. Canımı sıkıyorlar ya.
Değil mi abi?
İnsanlar abuk subuk konuşuyorlar, kafam bozuyorlar sonra. Düzelir diye de bekliyorum ama <clears throat> yıllardır düzelmiyor.
Düzelir be abi.
Yok oğlum düzelmez. Siz gençsiniz. Siz de hayatınızı yaşıyorsunuz. Ben ise hayatımın sonuna geldim. Of, insanlar beni sevmiyor oğlum. Birkaç tane arkadaşım var. Onlar da hepsi geri zekalı. Bir tane adam ben çıktım aralarında. Yani anlayacağın ben bu dünyadan göçüyorum oğlum. Kendine iyi bak Çeto.
Yapma abi ya.
Sana bir görev vereceğim şimdi. Al şu misketleri. Al. Bak bu misketler benim için çok özel oğlum. Bunları Sibel Hanım'a vereceksin. Duydun mu?
Tamam abi.
Sibel Hanım'ı tanıyorsun değil mi benim eski sevgilim?
Tanıyorum abi.
Bu misketleri ne olursa olsun ona vereceksin. Anladın mı?
Anladım abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana geliyorum. Allah.